En sevdiğim yere geldik.
Onu iyi akıl ettin lan eray, şu çark lan eğlenceli var ya.
Kural koy Eray.
Yılbaşı yayın hediye şey.
Aralığı ver.
Ama git işte.
Beni de.
Tam yazdır.
Tamam dur arkadaşlar.
Yazılmak bu arada, yazılmak isteyen yazılsın eray.
Tamam.
Abi.
Emir gelir.
Yok yok. Yaz yaz, Baran da yaz.
Sercan gelir.
Bir de ekran da aç.
Ayberk'i yaz yaz Ayberk'i yaz.
Aa, kamera yok mu? RP'de
Kameran yok aynen.
RP'de kapatacaktı zaten. Tamam. Twitter'a bakacağım bu arada. Sonra RP gireceğim.
Bize şey ekran yok eray bizde.
Vereceğim dur. Daha kim olacak?
Hediye için fiyat aralığını da söyle.
Kafe.
Ona karar veririz ya.
Oğlum fiyat aralığını söyle öyle yaz.
Abi fiyat aralığı kaç olsun peki?
Biz bir ara sınır koymuştuk. 1000 lira mı sınır koymuştuk en son?
2000 liraydı geçen.
2000 miydi?
Hı hı.
Ama enflasyon arttı, ona göre <laughs> sınır koyun.
Beyler ben Ben diyorum ki 3000 minimum.
Minimum mu maksimum mu?
Max, max.
3 Ha.
Maksimum.
Bak 3000 minimum.
Hı hı.
Yani 15.000 olur, 10.000 de üst olsun bence.
6000 de maksimum.
3000 minimum.
Aynen.
10.000 maksimum mu?
Kanka bence maksimuma koymaya gerek yok. Onu kim ne yapıyorsa yapsın oğlum.
Ahmet bak.
Bence öyle olmasın.
Minimum 3000 koyalım.
Ahmet ben çıkarım Amına kodum seni.
Bence maksimum olsun.
Hayır hayır ondan da değil lan. Mesela benim o kişiye uygun gördüğüm hediye işte ne bileyim 7000 liralıktır.
Yok,
Ben de 7000 lira vermeye okey olurum
Bunu niye yapmayalım biliyor musun? Şimdi bak her ne kadar biz burada şey olsak da pis insanlar olduğu için bazı chatte gelecekler işte amına koyduğum çocuğuna bak, aldığı hediyeye bak, diğerinin aldığı hediyeye bak, bu olaylar dönecek. Hiç gerek yok.
O yüzden maksimum olsun.
Gider adamın moralini falan bozmasın abi.
Bizim.
O yüzden buna bu maksimum vermemiz lazım. Bence de olmaması lazım. Ama bu tarz şeyler bizim ülkemizde zor.
Okey, o zaman maksimum 6000 olsun.
Bana fark etmez.
Ha, olabilir.
Ben soyarım size.
Şimdi düşünüyorum hediye olarak şey düşünüyorum da 10.000 okey gibi bence, max 10.000 minimum 3000. Değil mi?
Bence yani 10.000 maksimum yani illa 10.000 almak
Fazla mı?
Hayır ama şimdi o kanka aynı dediğim makas biraz açıldığı zaman aynı muhabbet olacak.
zorunda değilsin. Yo o kadar.
Nasıl?
Kanka o kadar değil ya.
Yok.
Ya biri gidecek 10.000 liralık alacak, biri gidecek 3000 liralık alacak. Amına koduma bak 3000 liralık almış diyecekler gene.
O zaman yapmayalım. Tamam 7500 TL olsun.
O zaman aynen öyle daha az şey fiyat aralığı olsun.
7500 TL okey mi?
Okey.
Ben Ebo'yu da yazarım.
Bana okey.
Ebo da alır amına koyayım. Bu ne?
Bu yeni yıl çekişim ne amına koyayım ben yakalayamadım.
Ya ne alaka amına koyayım? He sayısal loto numaraları amına koyayım ya.
Yeni yıl çekilişi mi?
Ya orası bir <laughs> yakalayamadım.
Oğlum benim ya.
Yılbaşında.
<laughs> Tamam yaz şimdi.
Gelecek mi?
Yaz yaz.
Tamam. Bu ne?
Anlamadık ki amına koyayım olayı.
Ömer.
Bekir. Sesim gitti ya
Ya siktir git kanka. Ben bu Ömer'i döveceğim. Yemin ediyorum bu Ömer'i döveceğim ben ya. Aybo da gelir.
Bekir niye diyordu ya?
Aybo. Tamam.
Ay bu yazmadın mı oğlum sen?
Ya onu, yok yazmamışım. Daha kim var ya?
Adil.
Ekip bitti.
Adil olması lazım abi. Adilsiz olmaz bu yayın.
Adil.
10 kişi mi?
Daha yok mu oğlum bizim ekip? Lan bizim ekip azalmış.
Oğlum daha fazlaydık amına koyayım.
Yaz yaz abi, Bekir'i de yaz.
Bekir'i hayatta vermem Bekir.
Bekir gelir lan, gelmez mi?
Barış abi gelir.
Bekir He.
Niye gelmeyeyim lan? Gelirim.
Bekir oğlum yapma lan. He Barış. Unuttuk adamları.
Ben sponsorla ödeyeceğim.
Dızcı.
Bekir önce benim koltuğu
Sen girmezsin değil mi buna?
Efendim. Ya ben gireyim mi al? Ne olacak?
Herkes, chat, herkesin keyifsizliği gördünüz mü? Girecek ya amına koyayım bir 5 6.
Anıl gelir mi?
Ya ben de alacağım sonuçta. Hediye o da bana alacak.
Olur.
Win-win durumu da.
Tamam. Rami.
Çift sayı olsun da tek tek kimse kalmasın.
Rami buradaydı biraz önce ya.
Tek olursa beni atarsın.
Rami bence arayayım mı?
Minik yılbaşına gelmez arkadaşlar büyük ihtimalle buraya. Gelirse ekleriz ekstra. Minik hepimizi alır. Beni yazma. Oo Rami eyvallah kanki. Eyvallah kankileyto. Tamam bunu anladık biz.
Rami büyük orası ya.
Kim yazmadık şimdi?
Kimi yazmadık ya?
Ben gelebilirim.
Ali de almaz. Ali orospu çocuğu, Ali vermiyor diye falan.
Falcon diyor ben gelirim diye.
Aşağı indir bakayım.
Falcon?
Falcon gelir Falcon.
Falcon'u alırız. Tamam. Zaten 14 olması lazım şu an. Ya 16 olacak ya 14 olacak zaten.
Oğlum ondan değil. Yazacaksan yaz da biz Türkiye'de olmayabiliriz o yüzden diyorum.
Oo, Adil'le mi?
Haha Adil
Evet Adil de olmayabilir.
Tamam Adil'e Bir şey olmaz.
Ondan dedim yazma diye.
Ama siz ne zaman gideceğiniz?
Adam yaz o zaman beni.
Biz zaten 10 gün öncesi falan diyoruz.
Yılbaşına gideceğiz. Tamam 10 15 20'si gideceğiz biz de.
Yılbaşına değil oğlum biz zaten.
15-20'si mi gideceksiniz?
Ya o 20'sine gitmeyi düşünüyoruz. Bilet alacağız işte yarın.
Tamam oğlum Japonya'da ne hediye alır ne güzel işte.
He la o da olabilir.
He.
Tamam
Çok mantıklı.
Rami'yi yaz. Bir tane daha söyleyin o zaman. Bir kişi daha lazım.
Ben de yaz eray.
Süper sen almazsın ya.
Level C5.
Kel olur mu lan?
Ben niye almıyorum amına koyayım?
Ben seni biliyorum kanka. Ben biliyorum seni ya.
Eray kel olur mu?
20'sine kadar.
Tamam hadi. He?
Kel.
Tamam şimdi Kelly de yazıyorsak birini daha yazacağız. Tamam Ogi ile order.
Tamam. Tamam aynen.
Tamam daha yok.
<clears throat>
Bu kadar.
Ama buradaki herkes razı mı? Haberi var mı?
Beyler bak.
Ya
Bak, Maksimum
Burada var ya.
Bak, minimum Maksimum 7500.
7500 onu şey yapalım da.
Yani illa 7500 almak zorunda değilsiniz ama 3000'den yüksek almanız lazım.
Olur.
Ok.
Okey.
Ok.
Hadi.
Ok.
Ahmet'e çıkarsa bana Ahmet çıkarsa yok Ahmet bana çıkar. Amına koyayım şaka gitti ya.
Anladım.
Güzel olacaktı ama değil mi?
Bunu şimdi burada çarktan nasıl çekeceğiz ki?
Güzeldi o.
Ben ayarlayacağım şimdi.
Kimin nasıl aldı? Hadi ayarla bakayım.
Bak, çok basit.
Yap bakayım.
Ya şu müzik var ya.
Abi
Arkadaşlar iki kişi çekeceğim, o iki kişi eşleşecek.
Geldi yine çark.
Okey mi? Bu kadar basit.
Öyle yapma, şey yap.
İnsanın
Bence şey yap.
Ne yapıyor? Şey mi?
Dur ben-
Lower'dan mı gelsin amına koyayım?
Hayır, İki kişi çeksen o iki kişi birbirine mi alacak?
Bence şey yap abi.
Evet.
Bence şöyle olsun, söyleyeyim mi?
He.
Bence öyle olmasın.
İlk
Öncekinde böyle yapmamıştık ama.
Bir tane daha çark aç. Bir tane daha çark aç.
Nasıl?
Bekir, Ona göre bir şey söyleyecektim işte.
Evet, bir tane daha açman lazım.
Lan aynı mantık.
İlk 9 ismi ya ilk abi ilk 9 tane isim çek.
Aa.
Yaz. Sonraki 9 isim de bir onu al, sandın mı?
Karşı karşıya eşleşsinler diyor.
Ne dedin?
Evet, karşı karşıya.
9'a 9 mu eşleşsin?
Daha basit amına koyayım. Tamam okey.
Kanka hangisi daha heyecanlı olur onu düşün, onu yap.
Chat hangisi daha heyecanlı?
Bence karşılıklı...
Tamam.
Boğazım gitti. Karşılıklı
Aynı
Dediği daha heyecanlı.
muhabbet olmasın bence.
Değil aynı mantık aslında.
Hayır bak benim dediğim aynı mantık değil.
Değil.
Değil de.
Aynı değil oğlum ikisi.
Tamam ilk 9'u çekiyorum arkadaşlar.
9-9 daha mantıklı.
Bakalım bu gruptan kim çıkıyor? Hadi bakalım. Aybo. Bir dakika dur. Bir ekranı kapatayım.
Ayberk birini alacak.
Birinci sırayı al.
Bu birinci grup mu?
Birinci grup.
Tamam.
Bura alan mı veren mi?
Aybo.
Alan bu.
Bu alan.
Aynı şey fark etmiyor.
Alan veren.
Hayır.
Alan veren değil oğlum.
Grup grup olacak arkadaşlar.
Bu hiçbir şey abi.
Ha, eş Tamam, okey. Okey.
Eşleşme olacak ileride şimdi.
Okey.
Evet.
Eşleşme okey.
İki gruba ayıracak işte.
Karıştırmayınız.
Tamam bu alan. Aybo'yu çıkartıyor muyum buradan?
Çıkar Ayberk'i.
Tamam.
Çıkar çıkar.
Adil. Adil alıyor.
Oğlum bunlar karşılıklı mı alacak?
Oğlum.
Alma değil, alma değil.
Ero beni yanlış anladı. Sen, abi araya girebilir miyim?
Evet, neyse sen bir çek, 9 tane çek, hızlıca anlatsın.
Anlatsana.
Şimdi birinci grupta Adil oldu. Ay Aybo çıktı değil mi birinci grupta?
Tamam.
Adil ikinci grup oldu. Sen 9 tane grup çekeceksin. Bundan sonra kalan 9 isimleri her çektin. Ne öyle hareket yapıyorsun? Öyle işte.
Ananı ama 9 tane grup derken 9 kere mi yapacağım ben bunu?
Hayır aşkım.
Hayır.
Kanka Eray ben sana anlatayım direkt anlayacaksın.
Ben anlatamıyorum. Siz anlatsanız Eray anlamıyor beni.
Sen anlatsan senin Türkçen bozuk kanka.
Kanka 9 kişi çekiyorsun, 9 kişi yukarıdan aşağı sola yazıyorsun.
Ahmet'im anlat. Evet.
9 kişi çekiyorsun, sonra sona kalan 9 kişiyi onu da sağa yazıyorsun, karşı karşıya gelenler birbirini alıyor.
Tamam. Bu kadar basit.
Teşekkür ederim Ahmet.
Teşekkür ederim. Lan sen böyle anlatmadın ki amına koduğum.
Oğlum
Ha, ben anlatamadım işte onu diyorum.
He. Tamam devam.
9 grup yaptı.
Okey.
Neyse devam.
Devam. Neyse devam.
<laughs>
Müzik.
Hadi bakalım. Bu ne kadar bok oldu ya. <laughs> Kahve. Devam edelim. Taşlar yerine oturdu güzel. Baran.
Güzel.
Güzel. Ya. Bana inşallah parası olan biri alır ya. Emir alır ya. Emir malı gibi hediye alıyor çünkü. Ben Emir bana Emir'e en kötü hediyeyi alacağım ben.
<laughs>
Ebo.
Ya. Ben kim ya?
3000 lira ne kadar kötü bir şey varsa onu alacağım ya.
Sercan'a mı almıştım? Sercan ben sana almıştım değil mi?
Hadi bakalım.
<laughs>
Bekir. Kaç oldu lan bura?
6.
3 kişi daha çekeceksin.
Tamam.
Spikes.
Niye herkes üzüldü amına koyayım?
Nerede amına koyayım?
Beyler bana çorap, kitap, mitap alan olursa götüne korun bak.
Ama bu hediye, ama bu hediye.
Ama bu hediye
Abi 3000 liraya bana çorap almayın.
Ahmet'im hediyenin küçüğü büyüğü olur mu?
Evet Ahmet'im ya.
Ya yok abi bak yılbaşında ben ne güzel hediye yapıyordum o eskiden. Adam bana kitap getiriyordu.
Hızlıca. Son bir mi çekiyorum buraya?
Yok yok şimdikiler karşıya.
Beni de siliyor şimdi karşıya.
Şimdi karşıya çekeceğim.
Tamam. Peki Aybo mesela Aybo ile biri mi eşleşecek şu an, karşıya mı çekiyorum?
Evet şu an Aybo'nun meçini.
Tamam. Aybo bakalım kim alıyor? İkinci... Aman bunlar uğraşılmaz ya.
<laughs> Üşendi amına koyayım.
Üşendim vallahi ya.
Direkt birinci grubu sil, Ayberk'in yanına ok çıkar onu yaz.
Evet.
Öyle yapayım değil mi?
Direkt koy amına koyayım. Ha.
Evet grup olayını sil.
Dur o zaman bu Survivor çıkış müziği.
Ben de pratik zeka yok ha. Eray. Vallahi.
Çıkış müziği nerede?
Final gecesi müziği aç ya.
Müziği ne ya?
Heh.
En çok aranan müziği buymuş.
Başlıyoruz. Aybo alıyor mu?
Alıyor ve- Aynen.
Aybo'yla kim birbirini alıyor? <laughs>
Aybo ile birbirlerini
Kanka bu birbirini alma muhabbetinden emin mi? Çünkü öncekinde böyle değildi.
Hayır hayır bence birbirlerini aldırmayalım.
Bence Rami.
Bence birbirlerini
Önceki muhabbet böyle değil oğlum. Ben Sercan'ı almıştım, Ayberk bana almıştı mesela.
Tamam, şöyle.
Öyle bir muhabbet önceki.
Oğlum onu dediniz işte, seçtiniz ya en başta.
Bir tur daha yapalım bunu.
Siz karışık mı alışsınlar diyorsunuz?
Böyle yapmışlar.
Ya öncekinde öyleydi diye
Ya bunu nasıl yapamıyoruz biz ya?
Eray, Eray.
Ya bunu şimdi mi söylüyorsun?
Bunu nasıl işin içinden çıkamıyoruz?
Dur dur anlatıyorum buradan çeviririz.
Amına koyayım.
Bu çarkı bir daha yapacağız.
Bence de
Beyler dur dur. Ben tamam dur bir dakika. Bekir bir lafı unutma. Arkadaşlar sayısal loto gibi bir sistem yapıyorum buraya.
Ha, siz öyle istiyorsunuz.
Bekle. Aybo mu alıyor, Rami mi alıyor sistemi? Onu mu yapalım diyorsunuz?
Ne demek ya?
Hayır hayır öyle
Tamam, söyle kanka.
Hayır oğlum, sen ne yaptın?
Aynı isim listesini bir kere daha yapacaksın. Bir kere daha çekeceğiz. Bu sefer de diğer taraf alacak.
Karşılaşacaklar yani.
Kanka onun yerine neyse siktir et devam et.
Aynen.
Abi bir şey değil mi? Elimizden
Kimse kimseyi anlamıyor amına koyayım.
Evet anladım ben Bekir'in dediğini.
Hayır, Tek seferde 18 kişiyiz ya.
Mantıklı.
Tek seferde 18 kişinin listesi olacak. Karşısına seçeceğiz sadece.
Ya şu kurayı bile
Evet.
Kişiden.
beceremedik.
Evet.
<laughs> Ya bunu nasıl beceremedik amına koyayım?
O da olur. O da olur, Bekir'in dediği de olur.
<laughs> Ya kura bile yapamadık.
Tamam kanka nasıl yapıyorsunuz? Tamam Aybo Rami mi şu an? Öyle mi devam ediyoruz?
Tamam soldakiler alıyor. Soldakiler karşıdakini alıyor.
Tamam. Tamam ben bunu dedim.
Tamam. Şu an öyle.
Tamam okey. Devam. Aa müzik müzik. Barış. Şimdi bir tane daha çark açacağız değil mi ondan sonra? Rami kimi alıyor mesela? Oradaki 9 kişi yazmışlar da. E tamam evet, ya manyaklar.
Evet, tamam.
Kafe. Alan veren olayı şu an. Aybo alıyor, Rami veriyor. Yok, Aybo alıyor, Rami'ye veriyor. Adil Barış'a veriyor. Kafe kime veriyormuş? Ben çıkardım buradan birini.
Oğlum lan bu müzik ne amına koyayım ya?
Oğlum müzik iyi ya. Abi bana eray çıksın, ben eray alayım ne olur ya.
Ahmet.
Ahmet alıyor.
Abi,
O bir tane çatal bir de kurdele vardı ya, onu halledecek.
Hayır ya.
Güzel. Falcon.
Hadi bana eray çıksın.
Kanka bana Ebo çıkarsa burası kurgudur. Ben size söyleyeyim. Şimdiden söylüyorum bak.
Ahmet kitap mı çatal mı seç.
Kanka hayır, güzelmiş abi.
Ogi.
Kim kime? Ebo Ogi'ye.
Bekir. Ya kanka Bekir bana sponsorlar eder. Bu orospu çocuğu gider benim ismimi yazar. Bak ben kabul Bekir bana gelse ben kabul etmiyorum. Yok. Ben vallahi kabul etmiyorum.
Hazır.
Yok.
Hazır. Bak bugün ödeme geldi.
Yok abi yok yok. Yok abi.
Tamam.
Bekir bana gelse ben kabul etmiyorum. Öyle diyorum. Oynamam. He. Ha Ogi varmış.
Ogi'yi silmedim
Ogi'yi çıkartmadım.
Ogi'yi silmemişim İbrahim'de. Oley be hadi be.
Ya, Rezal. Dedim.
Yemin ederim. Kanka vallahi çekme. Sponsorlar var. Vallahi. Kanka yok vallahi.
Kabul edeceksin.
Kanka yok, Amına koyayım her çarkta kavga çıkıyor.
Kabul edeceksin. Yok öyle, yok öyle.
Burada nasıl kavga çıktı ya? Vallahi kabul etmiyorum kanka ya.
Hayır ya.
Eray'ım bugün gelen maili gördün mü? Sen laptop istiyorsan mail at demişlerdi. Oradan ben bir çözeyim.
Kanka 7500 laptop var mı?
Abi yok yok. Oğlum. Var, bu orospu çocuğu onun kalıbını
Yaz yaz. Yaz. Yaz yaz.
Ya of.
Eray istiyorsan çatal bıçakla değişelim. Ben sponsorluğu okeyim.
Ya of kanka vallahi of ya. Vallahi of hep böyle oluyor amına koyayım. Kötüyü ben çağırıyorum ya.
Kendim alacağım. Kendim alacağım.
Harbi mi? Tamam 10 bin lira 7500 TL'lik al o zaman.
Ebo, Bekir, Spikes,
Bir dakika ya Baran, Ebo, Spikes, Bekir.
Bekir,
Oğlum nereye gidiyorsun?
Hızlıca.
Niye 18 çekiyorsun?
Ney?
18'e niye gidiyoruz? Karşıdaki karşısına yazacağız.
Hayır, 9 yapacağız işte.
Kanka oraya bir fazla mı yazdınız?
Aybo, Aybo, Adil, Kafe, Baran, Ebo,
Kanka isimleri söylüyorum tekrar.
Yo 9 işte.
Ebo, Spikes, Bekir, Emir, Dızcı.
Tam
Nerede oğlum?
Emir yok solda.
Tamam dur yazıyor oğlum adam.
9 ya boşlukları sayıyor.
O boşlukları da sayıyor.
Boşlukları sayıyor. Mal mısın Apokalipsen?
Lan ben ne yaptım?
Altta iki tane boşluğum var.
Tiki kapat.
Alttan sileceğim. Tamam.
Ha.
Oldu şimdi.
Tamam başla.
Tamam.
Manyak mısınız oğlum?
Tamam.
Sensin lan manyak.
Ben kimi alacağım? İnşallah Emir almam.
Onu
İnşallah Emir almam.
İnşallah bana Eray alır ya. Bana al ya.
Almam ya.
Bana al bana al.
Bu kim?
Rami Adil alıyor.
Rami.
E orası bu Japonya'dan alacak birbirine bir şeyler.
<laughs> Tamam okey.
Of bak işte hiç istediğim gibi olmadı ya.
Şarkı gitti ya. Şarkı gitti.
Şarkısız mı? Şarkılı mı?
Hype düşüyor.
Şarkıyı aç ya. Ama başka bir şey aç.
Şarkılı.
Başka bir şey başka bir şey. Oy kullanma müziği diyor. Oy kullanma müziği ne? İkinci. Hı. Abi.
Geçmişin izliyorsun.
Sen ne alaka oğlum?
Bakalım abi. Baran. Barış Baran'ı alıyor.
Barış Baran'a.
Bakalım abi. Emir güzel.
Oo, bir demo.
Güzel.
Ahmet'im alıyor bana, tamam.
Bunu bir yapalım da beyler.
Ahmet sana sonunu alsana.
Ana. Ha?
Ogi kimi alıyor?
Bara Falcon kimi alıyor? Ebo güzel.
Hadi bakalım.
Bana kim gelecek ya?
Nice.
Ebo Ogi kimi alıyor?
Orada fena bir şey var da.
Aa, Emir'i silmedim, sayılmaz. Bura bir daha. Emir silinmedi. Kim yazmıştım ben biraz önce oraya? Emir'i sil.
Ebo.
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 Böyle değil mi? Doğru şu an.
Evet.
Yes.
Evet, doğru.
Tamam, bir daha çekiyorum. Baran'la Falcon'a kim? Falcon kim alıyor?
Ebo değil miydi?
Hayır. Yine, yine Ebo ananı sikeyim.
Yok, Tamam. Tamam.
Tamam Ebo, sen demek ki Ebo'yu alacaksın kanka. Okey.
Alacakmış.
Ebo'ya Japonya'dan getirdiği şey hala bende.
Ogi,
Onu vereyim.
Onu vereyim sana.
Ogi kim alıyor?
Benim hediye hazır kanka. Düşünerek almışım.
Bekir'e.
Bekir. Güzel. Ben kimi alacağım acaba ya? Ben kimi alacağım ya?
Aha, kader burada işte.
Arkadaşlar ben niye kendimi yazıyorum? Siz salak mısınız bazılarınız oğlum? Hasta mısınız? Soldaki adamları yazıyoruz ya.
Arkadaşlar soldakileri yazıyoruz. İkinciler soldakilere göre.
Allah Allah.
Boş ver ya. İşte
Neyse tamam harbiden ne anlatıyorum?
Anlatacağız biz, anlatacağız.
Neyse devam.
Tamam.
Anlatırsın ya.
Spikes.
Abim güzel bir şey bekliyorum abim.
Kim alıyor? Hayır hayır, düzcü alıyor.
Abim.
Tamam o.
Bir şey, limiti niye 7500 yaptınız amına koyayım ya.
Oğlum ben dedim size amına koyayım.
Lan şunu limitsiz yapsanız abi.
Aybo. Aa, burada tamam olay var beyler.
Sercan Aybo ya.
Tamam okey. Sercan Aybo alıyor. Spike Sercan alıyor. Sercan'ı kimse almıyor ama.
Ne?
Öyle bu.
Ne?
Kafe, kafe bak bunu yapamayacağım.
Ne yapıyorsun?
Soluma geçip
Beyler buradan-
Kanka K'nin soluna, K'nin soluna gel.
Lan şöyle yapacağım.
Oğlum. Ya kafanı sikeyim
Oğlum, Motor becerisi yok.
Bu ne? Kafe.
Onu sikeyim.
Oğlum bizim üçlüye bak oradaki.
15 kere eşleştik ama.
Bu neymiş abi ya?
Bizim üçlüye bak.
Beyler son ekibin pislik, iğrençli, boklu ne diyorsunuz peki? Var ya bak burada olay çıkar. Ben size söyleyeyim. Burası iyi.
3001 lira.
Burada iyi Bak.
3002 lira, 3003 lira burası.
Bak şöyle. Dızcı Spike orada çok fena üçlü. Burada olay çıkar. Burada çıkmaz.
Abi sana attım, güzel anlaşılacak şekilde.
Eray buradan rast takımlarına mı girsek hazır şarkıya girmişken?
Ananı sikeyim. He!
Çok sarı.
Ama oynamayacağız değil mi?
Dızcı. Dızcı. Bizim plan.
Aa, anlatalım mı?
Bizim plan. Bizim plan.
Ha dünkü mü?
Bizim plan.
Dur bak sana bir şey hazırladım.
Aynen,
Sana çok güzel bir şey hazırladım.